Bu bütçeye baktığımız zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gelir toplamı yirmi milyar altı yüz milyon olarak tahmin edilmiş, öngörülmüş. yirmi milyar altı yüz milyon. Peki gider olarak ne gözüküyor? Gider olarak da yirmi üç milyar sekiz yüz milyon T L. üç milyar iki yüz milyon liralık bir farktan bahsediyoruz.
sekiz yüz milyon T L.
Bu fark nedir? Bu fark kredilerle, çeşitli finans kuruluşlarının elde edecek kredilerle kapatılacak. Şimdi zaten uzun yıllardır belediye böylesi bir eksi bütçeyle yol aldığı için iki bin on dokuz bütçesinde yine öngörülen faiz ödemesi bir milyar yüz on dört milyon T L. Şimdi iki bin on tahmini, şey iki bin özür diliyorum yirmi ve iki bin yirmi bir tahminlerine de bakıldığında bu rakamın, bu açığın sürekli büyüyerek devam ettiğini görüyoruz.
yirmi.
Ne olacak?
Yani bu faiz sarmalı büyüyecek.
Fa- borç büyüyor, bütçe açığı büyüyor.
Evet.
Bütçe açığı büyüdükçe sizin finansman ihtiyacınız daha fazla oluyor ve neticesinde faiz yükünüz de her geçen yıl artarak devam ediyor. Mesela meclisten canlı yayınlar yapılıyor ama ilk alınan kararlardan bir tanesi borçlanmaydı. Borçlanma yetkisi istedi ve AK Parti'nin oradaki şeyi de meclisteki grup başkan vekili de çıktı, dedi ki bu yetkiyi size vereceğiz dedi.
Grup başkan vekili.
bir milyar beş yüz milyon T L borçlanma yetkisi aldı Büyükşehir Belediyesi. İlk icraatı bu. Meclisten çıkarttığı karar.
Evet.
Şu an buldular mı parayı? Bulamadılar. Ama uğraşıyorlar. Yurt dışından bir takım e, finans kuruluşlarıyla görüşüyorlar. Bunu alacaklar. Bunun bir faizi olacak. Ve bu böyle devam edecek. Şimdi bu e, rakam da ufak bir rakam. Karşılamıyor pek çok şeyi. Ancak herhangi bir üretim veya e, yapılan hizmetlerden herhangi bir üretim ve kaynak arttırıcı paketler söz konusu olmadığı için o konuda da o konuda da bir açıkçası e, anlayış olmadığı için yönetimde bu faiz yükü büyüyerek devam edecek İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde.
Gelir kaynağı oluşturacak bir yatırım yok.
İstanbullular kesinlikle bu dönem içerisinde herhangi bir hizmet beklemesinler. Bu bütçelerle, şu anki tabloyla İstanbul'un hizmet alması mümkün değil.
Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Başkanlığı.